Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda tavuk tandır yapacağım. Tencerede tandır tadında. Bu tavukları bu şekilde yine buhar tencereme kızgın bu şekilde bunları böyle kısık ateşte ağzı kapalı şekilde pişireceğim. Sonra patatesimiz var. Bu biraz piştikten sonra patatesimizi koyacağım. Şimdi hiçbir şey koymadan direkt ocağa koydum. Kısık ateşte kendiliğinden suyuyla pişecek. Sonra kendi yağıyla da kızaracak. Patatesleri daha sonra iki aşamada olacak. Daha sonraki aşamada görüşmek dileğiyle.